Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koton'a geldim. Yeni modelleri hep birlikte bir göz atalım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Gri, kırçıllı, yandan bağcıklı şöyle uzun kollu bluzdan başlamak istedim. Bunun fiyatı bin beş yüz T L. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde modeli. Beden aralığı da otuz dörtten kırk dört bedene kadar var. Şu şekilde duruşunu da göstereyim resimden. Şahika Ercümen'in şöyle tasarımlı pantolonu da var. Arkasını da göstereyim ürünü. Arkasının duruşu da şöyle pilesi var. Takamadım. Bu şekilde duruşu. Pantolon da beli kemerli. Şöyle geniş bol paça bir pantolon. Fiyatı bin yedi yüz T L. Beden aralığı otuz dörtten kırk sekiz bedene kadar var. Böyle yanları cepli. Hemen arkasını göstereyim. Çıkartamadım. Şu şekilde. Arkası da şöyle lastikliymiş. Bu şekilde duruşu. Acı kahverenginde içi astarlı kaşe kaban var. Bunun fiyatı da dört bin T L. Beden aralığı da otuz dörtten kırk dört bedene kadar var. Arkadan duruşu da bu şekilde. Şöyle yırtmacı da var. Kahverengi kısa ceket kaban da var. İçi astarlı bunun da. Şöyle fiyatına bakalım. Fiyatı da iki bin beş yüz T L. otuz dörtten kırk dört bedene kadar var. Kolları. Yanında cepleri de var. Arkadan duruşu da bu şekilde. Kahverengi geniş paça kumaş pantolon var. Beli şöyle sıkmalı bağcıklı ve pileli. Fiyatı da sarı etiketli dokuz yüz on T L. Beden aralığı otuz dörtten kırk dört, e, kırk iki bedene kadar mevcut. Bu şekilde. Yanlarında cebi de var. Bu şekilde paçaların genişliğini de göstereyim. Bu şekilde. Arkadan duruşunu da göstereyim. Bu şekilde. Sarı bisiklet yaka, triko kazak var. Etek uçları şöyle kolları fırfırlı modelden. Bunun fiyatı da bin üç yüz T L. Beden aralığı X L'den X large'a kadar var. Taba renginde kalın kadife bol paça pantolon var. Şöyle beli iki pileli ve cepli. Bunun fiyatı da bin sekiz yüz T L. X L'den üç X large bedene kadar var. Şöyle göstereyim, bayağı kalın. Arkası da bu şekilde.
Ekru renginde bisiklet yaka şöyle sweatshirt var. Kolları da şöyle peluş modelli. Şöyle kesimi de yanlardan şu şekilde oval geliyor. bin T L fiyatı. X S'den X Large'a kadar var. Hemen arkasını da göstereyim. Şu şekilde duruşu da. Şöyle krem ve kahve tonlarında ekoseli şöyle yakası da süet ceket var fermuarlı. Kol kısımları bu şekilde. Şöyle lastikli. Şöyle altı da bu şekilde lastikli. Şöyle içini göstereyim. İçi astarlı. Bunun fiyatı da iki bin beş yüz T L. otuz dörtten kırk iki bedene kadar var. Şöyle arkadan duruşunu göstereyim. Kahverengi şöyle örgülü bandana var, triko. Bunun fiyatı da üç yüz T L. Bir de taba renginde şöyle leoparlı şapka var. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz T L. Şöyle yün şapkaymış. Leopar şal var. Bunun fiyatı da sekiz yüz T L. Haki renginde düğmeli şöyle hırka var. Yün karışımlı triko. Bunun fiyatı da bin yüz T L. X L'den large bedene kadar bedeni var. Ekru renginde V Y K şöyle kalın saç örgülü triko kazak var. Bunun fiyatı da sarı etiketliymiş. beş yüz elli T L. Beden aralığı da X L'den large bedene kadar var. Kalıbı da zaten şöyle bol kalıp. Kolları şöyle ucu geniş. Lacivert kot var. Şöyle İspanyol paça. Beli kemerli. Kemeri de şu şekilde. Kemeri de süet. Kotu da yumuşacık. Fiyatı da bin üç yüz T L. Bedeni de yirmi beşten otuz dört bedene kadar var. Hemen arkadan duruşunu göstereyim. Bu şekilde ceplerin modeli. Kotu yumuşacık, çok güzel. Taba renginde fermuarlı şöyle yünlü ceket var. Kapaklı cepleri de var yanlarında. Bu şekilde. Hatta çıt çıtlı şöyle kapakları. Bunun fiyatı da iki bin dört yüz T L. otuz dörtten kırk iki bedene kadar var. İçi de astarlı. Şöyle bayağı da kalın. Yüksek bel şöyle lacivert jean kot var. Paçaları geniş ve kesik paça. Bunun fiyatı da bin iki yüz T L. Beden aralığı yirmi beşten otuz dört bedene kadar var.
Gri bisiklet yaka, reklam kol, şöyle hafif simli ve altında şöyle dantel görünümü var. Sweatshirt. Şöyle kolları ve tukucu rivanalı. İçi de şardonlu bu arada, kalın. Bunun fiyatı da bin iki yüz T L. Beden aralığı da X L'den X large'a kadar var. İçi şardonlu, şöyle beli lastikli, geniş paça eşofman var. Bunun da paçası bayağı geniş ve şöyle kesik. Bu şekilde. Ve o kadar güzel ki poları o kadar çok esnek yani. Likralı. Şöyle arkasını da göstereyim. Şöyle tek tarafında cebi var. Fiyatı da dokuz yüz elli T L. Beden aralığı da X L'den X large'a kadar var. bin üç yüz T L'den düşmüş. Ee, beli lastikli ve içten şöyle ayarlanabilir. Bol paça, şöyle beli taba renginde kemeri olan bir kot var, mavi. Fiyatı dokuz yüz on T L. Beden aralığı da yirmi beşten otuz iki bedene kadar var. Şöyle kemerini göstereyim. Süet ve gold tokalı. Kotunun rengi harika. Paçaları da şu şekilde geniş geliyor. Arkasını gösteriyorum. Şu şekilde duruşu. Bej renginde kapşonlu, fermuarlı ve cepli kaşe ceket var. İçi astarsız. Kolları da şu şekilde kendi kumaşından rivanalı. Bunun fiyatı da bin altı yüz T L. X L'den X large bedene kadar var. Şöyle arkadan duruşunu da göstereyim kapşonunun. Bu şekilde kapşonu. Gri dik yaka fermuarlı bir ceket var. Şöyle yanlarında cepleri de var. Altı lastikli tulumlu, içi astarlı. Kolları düz. Şekilde duruşu. Bunun fiyatı sarı etiketli bin beş yüz otuz dokuz T L. Beden aralığı da otuz dörtten kırk dört bedene kadar var. Arkadan duruşunu da göstereyim hemen. Bu şekilde. Gri yanları büzgülü, önü arkası ve şöyle uzun kollu body var. Bu şekilde yünlü. Bunun fiyatı da altı yüz otuz T L. X L'den X large'a kadar bedeni var. Böyle iki tarafında lastikli büzgüleri var. Arkası da aynı şekilde.
Sarı hafif kayık yaka şöyle body var. Kolları şöyle İspanyol likralı bir body. Bunun fiyatı da altı yüz T L. X S'den X large bedene kadar var. Siyah süet şöyle büyük çanta var. Bunun fiyatı da bin iki yüz T L. Işıktan gözükmüyor. İç kısmı da şöyle fermuarsız mıknatıslı çıt çıtı var. Şöyle kulpları da deri. Beyaz uzun kollu şöyle poplin gömlek var. Kol kısmı da şöyle kalın manşetli, geriye kıvrılmış ve şöyle gold iğ-, iğnesi var, şöyle yuvarlak toplu. Bunun fiyatı da arkasında göstereyim. Bu şekilde bir tane pilesi var arkasında. Fiyatı da bin üç yüz T L, otuz dörtten kırk iki bedene kadar var. Gri kapşonlu fermuarlı hırka var. Şöyle cepli, şardonlu kalın. dokuz yüz on T L, X S'den X large'a kadar bedeni de var. Gri bisiklet yaka içi şardonlu sweatshirt var. Önü nakışlı, şöyle bordo yazılı. Bunun fiyatı da yedi yüz T L. Bedeninde X S'den X large'a kadar var. Ekru renginde içi kaputoneli. Şöyle kalın peluş kapşonlu mont var. Şöyle spor modeli. Önü de yazılı şöyle kahve tonlarında. Bayağı da kalın. Yanlarında cebi de var. Bunun fiyatı da iki bin yedi yüz T L. otuz dörtten kırk iki bedene kadar var. Bu şekilde kapşon da astarlı. Kahverengi önü düğmeli ceket var. Şöyle süet. Bunun fiyatı da bin sekiz yüz T L. Beden aralığı da otuz dörtten kırk iki bedene kadar var. Kolları düz. Kollarında şöyle pileler var. Arkadaşlar videom buraya kadar da teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.